Hançer olsa ellerin bağrıma basarım. Kor ateş olsa gözlerin ben yine yanarım. Bir taraftan bir tarafa savurdu hayat. Elde kalan biraz acı bir de kırık kalp. Dağla Karları erimeden gel Yazım senin, kışım senin ya hasretin boynuma Dolanmadan gel Adın cennet, gözlerin bahar Hançer olsa ellerin bağrıma basarım. Kor ateş olsa gözlerin ben yine yanarım. Bir taraftan bir tarafa savurdu hayat. Elde kalan biraz acı bir de kırık kalp. Dağların karları erimeden gel. Yazım senin kışım senin yar hasretin boynuma dolanmadan gel adın cennet gözlerin bahar